Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün inanmadığım şeyi benden maçta oldu. Bakın. Top çapraz gideceğine dümdüz gitti. Duvarı kırdığım için. Bakın şimdi. Tomlarda öyle oluyor. Buralar değil. Buralar zaten şey. Şey işte kolay. Ha, buralar. Bakın. Rosa'yı izleyin. Rosa'yı izleyin. Atıp dümdüz gitti. Gördüğünüz dümdüz gitti. Bunun sonunda kulübüm yok. Arkadaşlardan beni davet edebilirsiniz. Ve kulüp yapacağım. Kulübüme girin. Bak kulübüme girin. Kulübüme gireceğiz. Yıldız bu bizim şeyimizdir. Dur. Arkadaşlar geleceğim. Hmm, videoyu bir dakikalığına durdururum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar ben bunu şey yazacağım. Açıklamaya oyunda yapacağım. Açıklamayı da yapıyorum. Hil S E Ar dostu ve kulübe bir saatle gele saatle gelebilirsiniz. Giremez. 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 Giremez abi. Giremez. Yorum yap. Tamam. Ay, kupa yok. Kupa yok. Sadece davetle oluşturdum. Herhalde başka yok. Böyle kulüp varsa da Yavuz oyunda burada başka var. İlk önde benimki. Bakın. İlk öndeki benimki. Şeyi de göstereyim. Kulüp etiketi. Bunu yazarak daha iyi gelebilirsiniz. V sekiz dokuz C V U P dokuz. Bak bunu yazın. Görüşürüz. Bay bay.